YouTube, para kazanma şartlarını güncelledi. Artık 1000 abone, 4000 saat izlenme yerine, 500 abone, 3000 saat izlenme yeterli olacak. Ayrıca son 90 günde 10 milyon izlenme gerektiren Shorts'larda, 3 milyon görüntülenme yeterli olacak. Son bir yılda 500 abone ve 3000 saat izlenmeye ulaştığınızda, üyeliklerden gelen net gelirin %70'ini kazanacaksınız. Süpersleri kullanarak takipçilerinizle ilişki kurabilirsiniz. Ayrıca her öne çıkan sohbet mesajı veya animasyonlu mesaj satın alımında para kazanacaksınız. İzleyicilerinizin ürünleri keşfetmesine ve içeriğinizi izlerken alışveriş yapmasına yardımcı olun. Kanalınızda ürün paylaşmaya başlamak için kendi mağazanızı bağlayın. Eğer kanalınız son bir yılda 1000 abone, 4000 saat izlenmeye ulaşmışsa, izleme sayfasındaki reklamlardan ve YouTube Premium'dan para kazanabilirsiniz.